Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Daha önce beş defa analizini yapmış olduğum Gersan Elektrik hisse senedinin değerlendirmesini tekrar yapmak istiyorum. Şimdi Mart ayında görmüş olduğu dip seviyelerden başlayan bir çıkış kanalı olduğunu daha önce söylemiştim. Ee, ve son dönemde, Temmuz ve Ağustos döneminde daha doğrusu bu kanalın altında hareket ettiğini ve gün içi görmüş olduğu zirvelerle bu kanalın alt çizgisini zorladığını, zaman zaman geçtiğini, ancak genelde kapanışların e, bu seviyelerin altında olduğunu e, görüyoruz. Ve bu hafta yapmış olduğu atakla birlikte e, kanalın içerisine girdi ve ciddi e, birkaç gün içerisinde prim yapmış oldu. Ve haftalık kapanışı da altı nokta seksen dokuzdan yaparak yaklaşık bu kanalın destek seviyesi üzerinden kapanışını yaptığını söyleyebiliriz. Tabi bu çıkış kanalını belki şu şekilde de gösterebiliriz. Yani biraz daha hatta geri çekebiliriz. Şu şekilde görmüş olduğu zirveleri birleştirebiliriz. Ve bu hafta içinde görmüş olduğu zirve seviyeyle belki de kanalın üst çizgisini test ettiğinden bahsedebiliriz. Şimdi bundan sonra ne olabilir? Ona bakalım. Hissemiz öncelikle bu kanal içerisinde hareketine devam edebilir hiç altına gelmeden. Ancak altına da sarkabilir. Onu söylemek lazım. Altına sarkarsa nerelere gelebilir? Ona bakalım. Şimdi tabii e, yine aslında burada bir küçük kanal e, içerisinde daha evvelden hareket ettiğini söyleyebiliriz. Bakın aşağı yukarı şu şekilde bir e, kanaldan bahsedebiliriz. E, işte üst seviyeleri yaklaşık zaman içerisinde altı nokta yirmi yedi, altı nokta kırk beş ve altı nokta yetmiş dörde denk gelen. Alt seviyeleri de e, zaman içerisinde değiş-, değişerek beş nokta yedi ve en son altı nokta yirmi bir seviyelerine gelen bir e, trendten bahsedebiliriz. Olası büyük kanalın altına sarkması durumunda yine bu trend, e, daha doğrusu küçük kanal çalışabilir. Burada da desteğimiz yaklaşık altı nokta otuz dokuz seviyelerinde olabilir. Yine e, ikinci bir e, çıkış trendi de yaratabiliriz bakın. Şöyle ki, e, Temmuz'da görmüş olduğu yedi nokta yedi zirvesinden başlayan düşüşün dibinden şöyle bir e, çıkış trendi, pardon tekrar çizelim, e, çizebiliriz. Bakın şöyle maviyle gözüken trend. Yine olası kanalın altına sarkması durumunda bu çıkış trendi çalışabilir. Yaklaşık altı nokta elli beşli seviyelere denk geliyor. Yine bu arada tabii e, bu çıkış sırasında altı nokta altmış dokuz ile altı nokta yetmiş beş arasında çok kısa da olsa beş altı kademelik bir gap, yani fiyat boşluğu bıraktı. E, hisse senedi belki oraları da doldurabilir. Olası e, son gün yaşanan satışın devam etmesi halinde.
Şimdi e, yine farklı bir göze bakacak olursak aslında daha evvelden bir omuz baş olası omuz e, formasyon tehlikesi vardı. Onu açtık. Ancak bu sefer karşımıza ikili zirve tehlikesi de çıkabilir. Dolayısıyla hisse senedinin e, mutlaka yukarı doğru hareketlerde bu zirveleri artık aşmasını beklememiz gerekecek. Aksi takdirde her zaman karşımızda bu ikili zirve riski olacak. Yine e, bu ikili zirve oluşurken aslında bir çanak formasyonu oluştuğunu da söyleyebiliriz. Tabii genelde çanak formasyonları dip seviyelerde oluştuğunda daha anlam içeriyor benim açımdan aslında ama bakın yaklaşık iki nokta yedilik bir derinliğe sahip olan bir çanak var. Belki de yanında bir bu fincan diyelim kulubunu yapacaktır. Bunu yapması halinde de o zaman tekrar bu zirvelerin geçilmesi durumunda da e, bu çanak derinliği kadar yukarı doğru gitme potansiyeli olabilir. O da o zaman iki nokta yedilik bir derinlik var. yedi nokta yedinin üstüne koyarsak onlu seviyelerin üzerine gitme potansiyeli olabilir. Ama şartımız ne? yedi nokta yedilerin üzerinde kapanışların olması. Evet, bu çizimleri kaldırıyorum. Göstergelerimize bakalım. Bollinger Band ortalamamız, hareketli ortalama ve M A C D'yi açalım. Bir de stokastiğe bakalım. Şimdi M A C D olumlu. Bakın yukarıda zaten e, mavi çizgimiz. Hareketli ortalama altı nokta altı, Bollinger ortalaması altı nokta otuz beşte. Fiyatımız her ikisinin de üzerinde. E, Cuma günkü ve Perşembe günü görmüş olduğu e, seviyelerden e, başlayan düşüş şayet önümüzdeki hafta devam ederse belki bu seviyeler, yani bu ortalamalar e, destek görevi görebilir. Özellikle altı nokta altı olan hareketli ortalamanın destek görevi görmesi az önce söylemiş olduğum gap seviyesinde denk gelebilir. Ve bu fiyat boşluğunun kapanması durumunda ve yukarı tekrar dönmesi durumunda o zaman kanal içerisinde hareketine bakıyor olacağız. Stokastik şu an olumsuz ancak e, muhtemelen birkaç gün sonra aşırı satım bölgelerine gelecek ve oralardan bir tepki gelebilir. Haftalık grafikte de bu değerlerimize bakalım. Stokastik burada alım bölgesinde. M A C D bozulmak üzereyken son hafta yapmış olduğu hareketle beraber yine olumlu pozisyonu koruyor. Önümüzdeki haftada yukarı hareketinin devam etmesi gerekecek kanımca. Aksi takdirde o zaman biraz beklemeye geçebilir hisse senedi. Hareketli ortalamamız altı nokta otuz iki, Bollinger ortalaması da beş nokta iki seviyesinde. Şimdi arkadaşlar ben tekrar aslında aylık ve dolar bazlı grafikten bahsetmek istiyorum. Daha önceki analizlerde bunlardan bahsetmiştim.
Uzun yıllar boyunca belli bir bant içerisinde yaklaşık sıfır nokta yirmi yedi ile sıfır nokta altmış yedi dolar seviyelerinde hareket ettiğini, zaman zaman sıfır nokta seksen iki seksen üç dolar seviyelerini test ettiğini e, ve özellikle Tesla haberi çıktığı dönemde de biraz daha yukarı seviyelere çıktığını söylemiştim. Şimdi burada baktığımız zaman e, bizim için kritik olan konu hisse senedinin bu sıfır nokta seksen üç e, bant seviyesine artık bir destek yapmaya çalıştığını görüyoruz. Ee, önemli olan bu seviyenin altına gelmemesi artık. Ee, bunun üzerinde kaldığı sürece yukarıda ilk etapta karşımıza çıkan e, bir nokta otuz bir ve bir nokta on iki seviyelerinden geçen düşüş trendini test edebileceğini söyleyebiliriz. Bu ay örneğin bu seviyemiz bir nokta bir dolar seviyelerinde. Bu bizim için bir direnç görevi görecektir. Kırılması durumunda bu sefer bir nokta doksan üçten başlayan ve bir nokta otuz birden geçen büyük, yani uzun vadeli düşüş trendimiz karşımıza çıkar. O da yaklaşık bir nokta iki dolar seviyelerine denk gelir. Şimdi önemli olan arkadaşlar bu seviyelerin kırılabilmesi, geçilebilmesi için mutlaka sizlerin de çok yakından bildiği ve beklediği bazı e, haberlerin hayata geçmesi gerekiyor. Örneğin Erzurum'da kurulması beklenen şarj ünitesi fabrikasının açılması gibi ya da e, ultraviyole ekipmanlarının e, satışıyla ilgili yeni e, iş ilişkileri olabilir. Ve bilançolarında bunları destekleyecek şekilde olumlu gelmeye devam etmesi durumu söz konusu olabilir. Bunlar olduğu takdirde o zaman artık bu uzun yıllardır kırmaya, kırmakta zorlanılan sıfır nokta altmış yedi ve akabinde sıfır nokta seksen üç dolar seviyeleri aşıldığını, artık bu seviyelerin direnç değil de destek görevi görebileceğini ve e, uzun süreler bu seviyelerde bekleyen hisse senedinin de bundan sonra dolar bazlı olarak önünün açık olabileceğini söyleyebiliriz ama tek koşul nedir? Temel anlamda bunun desteklenmesi. Şayet hisse senedi önümüzdeki dönemde bu bir nokta bir dolar seviyesini geçebilirse değerlendirmemizi tekrar daha farklı şekilde yapabiliriz. Çünkü karşımıza o zaman çok büyük bir çanak ve kulp formasyonu çıkıyor olabilir. Bakın şöyle ve yan tarafında da yine bir kulptan bahsedebiliriz. Şöyle işte bir nevi fincan kulp formasyonuna dönüşebilir. Ancak tekrar altını çiziyorum. Temel beklentilerin mutlaka hayata geçmesi şartıyla. Evet, kısaca özetleyecek olursak bundan sonra hisse senedinin sıfır nokta seksen üç ile bir nokta bir dolar seviyesi arasındaki hareketini yakından takip etmemiz gerekecek. Hangi seviye kırılırsa, geçilirse e, o zaman yorumumuzu ona göre tekrar güncelleyebiliriz. Evet arkadaşlar, Gersan Elektrik için yapacağım yorumlar bu şekilde. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum.